Yeni Asya Medya Grubu'nun değerli izleyicileri, değerli okuyucularımız. Bugün on altı Nisan iki bin yirmi bir Cuma günkü Yeni Asya'da yayınlanmış olan seksen beş milyon Cumhurbaşkanı başlıklı yazımızı paylaşacağız. Başta söyleyelim, bu başlıkta bir imla hatası yok. Yani seksen beş milyon Cumhurbaşkanı doğru, seksen beş milyonun bir Cumhurbaşkanı değil. Fırat kenarındaki koyunun ya da Dicle kenarındaki koyunun kuzusunun hesabını verecek bir cumhurbaşkanı arayan bu millet kendisini seksen beş milyonun yerine koyacak bir cumhurbaşkanı buldu. Ama başka bir konuda. Kim kime ağır söz söylese cumhurbaşkanı alınıyor. Hele hiçbir soruya cevap vermek zorunda olmayan bir cumhurbaşkanını ve iktidarını eleştirmek ve soru sormak cumhurbaşkanına kesin hakaret. Cumhurbaşkanı eleştirilince savcılar alınıyor. Savcılar eleştirilince eleştirenler içeri alınıyor ve böylece liste uzayıp gidiyor. Ama herkes Cumhurbaşkanı ve Cumhurbaşkanı herkes. Hukuk devletinin yerinde eller esiyor. Hakaret ile eleştiri arasındaki çizginin fersah fersah uzağındaki sözler, yazılar, tavırlar hakaret sayılıyor. Mahkemelerce değilse de savcılarca öyle sayılıyor. A K P'nin hukukçuları dahi biliyorlar ki Cumhuriyet'in savcıları Cumhurbaşkanı'nın savcıları olmuş. Cumhurbaşkanı eşittir A K P olunca da Cumhuriyet'in savcıları A K P'nin savcıları olmuş oluyorlar. Formül çok basit. Bu savcılar muhalefetin yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede pankartlarını duvarlardan indirebilmek için vinç bulma, kiralama yarışına girmiş durumdalar adeta. Hepsi bir merkezden yönlendiriliyorlar, bu belli ve yargı bağımsızlığını açıkça ihlal eden bir durum. yüz yirmi sekiz milyar nerede sorusu bir sorudur. Sadece bir sorudur bu yani. Saçma bir soru olabilir, cevabı belli olabilir. Cumhurbaşkanı tarafından konuyla ilgili olarak verilen çok sayıda cevaptan biri doğru olabilir veya hiçbiri doğru olmayabilir. Ama bu soru hakaret değildir. Pankartın arka planında Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin silüetinin bulunması bu soruyu hakaret haline getirmez. Orasını bir kutsal mekan kabul eden savcılara biz şunu soralım. Cumhurbaşkanlığının adını, adının o külliyenin hemen altındaki bir alt geçide dahi verilebildiği bir ülkede bu binanın nesi kutsal Allah'ını severseniz? Bu sorunun içinde hakaret olup olmadığını AK Partili edebiyat öğretmenlerine sorsak ne derler? Ya da A K P'li olduğunu düşündüğümüz edebiyat profesörlerine sorsak?
Evet, bu soruları duyunca köşe bucak kaçarlar. Kaçıyorlardı. Onlar kaçtıkça devlet kovalıyor. Ama o devlet başka devlet. Ve o devletin ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Sezai Mumcu bugünkü bu yazımıza yorum olarak şunları yazmış. yüz yirmi sekiz milyar nerede sorusunu gözü dönmüş biri nerede ile burada kelimesini değiştirip yüz yirmi sekiz milyar dolar burada okursa veya millete öyle okutursa oraya tüm petrol arama gemileri karadan yürütülüp sondaj yaptırılır. Gerekçe burası Türkiye. İlginç bir yorum. Hüseyin İlhan diyor ki yorumunda, bugün Bursa mahalli basınında A K P İl Başkanı salgın dolayısıyla Bursa'da üç milyar, ülkede ise altmış milyarlık yardım ettiklerini açıklamış. altmış milyar eder yedi buçuk milyar dolar. Şimdi soruyu değiştirme zamanı. yüz yirmi buçuk milyar dolar nerede? Ben yüz yirmi sekiz milyar dolar demiyorum. yüz yirmi buçuk milyar dolar nerede? yedi buçuk milyarını yardım olarak verdiğimize göre diyor yani. Geri kalanlar nerede?